Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü işimiz yaklaşık iki ay önce kıştan kış mevsiminden zayıf çıkan bir kolonimiz vardı. O koloniyi kontrol etmiştik. İki ay önce falan ana yeni yumurtlamaya başlamıştı. Bayağı zaman oldu, kontrol edemedik. Bugün onun kontrolünü yapacağız. Evet, bunda bal var ve ufak tefek polenlerimiz var. Şunu şuraya bırakalım, rahat çalışalım. Evet, bu bir numaralı çerçevemiz. Polenler ve bal. Görebiliyorsunuz, üst tarafı zaten sırlamış. Bu tarafı da görüldüğü gibi sırlı bal. Stok yapıyor. Getirdikleri polenleri gerektiği zaman kullanıyorlar. Maşallah. Evet abi, bu arımız kendini kurtarmış. Bu sene de bize de faydası olur, kendisine de. Buralar orta yerler çıkmak üzere olan yumurtalar. Kenarlarda larvalar var. Günlük yumurtalar var. Hatta aynı çerçeveye polen bile koymuş. Evet. Bu ikinci çerçevemiz. Ortalarda çıkmak üzere olan yavrular, larvalar ve günlük yumurtalar devam ediyor kenara doğru. Durumu iyi.
Evet, bu da aynı. Çok güzel. Görünüyor değil mi? Bunu biz bahardan baktığımız için kendi kanalımızın kovanı bu. Sürekli bunu çekip göstermeyi düşünüyoruz. Başka kovanlarda da çekim yapmayı düşünüyoruz ama bu bizim için özel oluyor. Çünkü baharda çok zayıftı. Evet, çok güzel. Ana, anayı bulabildin mi? Görebildin mi? Şöyle bakabilirsen. Evet. Beşinci çerçevemiz. Buna bile yumurta atmış. Günlük yumurta var. Polenimiz var. Normalde polenleri genelde bir ve ikinci çerçevede atıyor ama burada da böyle bir şey yapmış. Evet, bu son çerçeve. İlk çıkarmıştık bunu zaten. Durumu güzel. Ha, bu son değilmiş. iki, dört, altıncı. Sonuncuyu dışarı koymuş. Evet. Biraz geç olsa bile artık bu sene kendini kurtardı bu. Bize de inşallah bal verir. Zaten bir ümidimiz yoktu. Bu çok zayıftı baharda. Şöyle devam edelim. Evet. Tamam. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.